Arkadaşlar hepinize merhaba. Biz bugün İzmir Bot Fuarı'na geldik. Ailecek buraya gezeceğiz. Bakalım bir arkadaşımızın standı da var burada. Onun standını da gezeceğiz. Bu vesileyle. Hep birlikte gezelim bakalım neler göreceğiz. Bak daha neler göreceğiz burada. Botları göreceğiz.
Evet, ben de saat kulesini gördüm.
Tamam, aferin sana.
Buradaydı.
Neler varmış neler.
Vay be.
Biraz sonra Ertuğrul abinin yanına da gideceğiz.
Burada mı?
Tabii Çağlayan Yatçılık Ertuğrul abin de burada. Bak. Görüyor musun ne kadar güzeller?
Aa, şuna bakar mısın?
Neye bakacağız?
Bana
Evet. Bu nasıl? Bu ne peki? Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Türk bayrağı.
Evet. Aferin sana. Çağlayan Yatçılığın standına geldik. Bizi bir sürpriz karşıladı burada. Pusulam Deniz buraya koymuşlar. Çok mutlu olduk. Çok hoş olmuş.
İlk suyla buluştuğu
Evet, ilk gündü bu. Suya ilk attığımız gündü.
test deneme sürüşleri yapılmıştı.
Çağlayan Yatçılığın diğer teknesi olan F30ALA da burada. Arkadaşlar bu tekne fiyatına göre güzel bir tekne. Donanımlı bir tekne. Yani fuar içerisinde belki boyutuna göre en makul fiyata sahip olan tekne. Tabii bunun biraz sonra ben size içeriğini de göstereceğim. Fırsat bulursam Ertuğrul Bey de çok yoğun. Belki kendisi bize anlatmak ister tekneyi. Bir gidelim bakalım müsaitler mi? Ertuğrul Bey, müsait misiniz? Bize tekneyi anlatır mısınız? Çekimdeyiz biz. Kısacık çok yoruldunuz.
Hangisini? Hala hızlı geçiyor. Bayağı bir ilgi oldu abi. Bayağı bir yoğunluk oldu.
Yani bizim konuştuğumuz gibi aslında biz bunu bekliyorduk.
Evet.
Hani
Ama beklentinin üstünde çıktı.
evet.
Beklentinin üstünde çıktı.
Bir de yani
Özellikle ALA yeni modelimiz bayağı tuttu.
hala hani boyutuna göre fiyat performansta gerçekten evet.
Fuarın şu an en iyisi. Yani bu ebatta bir tekne şu an fuarda 75 bin, 80 bin bantlarında. Biz 68 bin euro. İşte hem bizi mutlu ediyor hem müşteriyi mutlu ediyor.
Evet.
Bu şekilde bir çalışma. Bu 930 boy var.
Evet, biraz sen tekneden bahset.
<coughs> 930 boy var. 330 N var. Full gırtlak donanım verdiğimiz fiyat. Arkaya çift makina takma imkanı var. Tek makina da takabilir. 200'lük Honda'yla 22-23 knotları görür tekne. Tonaj olarak 3,5-4 ton basar böyle bir tekne. Yukarıda işte flybeach'ler falan yaptık. Tavanda yatma imkanları. Öndeki minder takımlarını çok özel yaptık. Oturma grubu gibi. İçeride bir master'ımız var. Ekstra bir de küçük odamız var.
Peki, çok güzel.
Duşumuz da var içeride. Dolu dolu bir F30 ALA geldi.
Evet. Bu boyut ne demiştik buna? En 9.30'a 3.30.
9.30'a 3.30. Evet, 3.30.
Evet. Yani tekne zaten kendisini gösteriyor.
Gösteriyor. Gösteriyor abi.
Muazzam olmuş. Yani eşim bunu gördükten sonra yeni teknem diye söyledi.
<laughs>
Biz sanırım F-16 Kuzey'den F30 ALA'ya geçeceğiz gibi duruyor.
Hadi inşallah.
Bakalım.
Burası kamera.
Evet.
Şurada tuvaleti var. Şurada da çocuk odası var.
Evet, inelim mi aşağıya kızım?
Evet, gelin size göstereyim.
Evet, mikrofonu yakın tut.
Burası depo olacak herhalde. Aslında burası kıyafet dolabı.
Evet, kıyafet dolabı.
Şurası da böyle bir yatak var çocuk odası için.
Küçük bir yatak var. Evet.
Böyle kapanıyor, açılıyor.
Evet.
İsterseniz kıvrılabilir.
Aferin kızıma.
Size tuvaleti göstereyim. Şöyle açılacak. Açılsa bile.
Bir dakika. O da katlanıyor.
Aa evet, katlanıyor.
Evet, katlandığı için açamadın.
Şöyle. Şöyle size göstereyim.
Yüzünü dön bana.
Bakın. Şöyle.
Evet.
Burası el yıkama yeri. Burada havlu var.
Evet.
Burada tuvaletimiz var.
Evet.
Burada peçete koymak için yer var. Burası ne bilmiyorum.
Peki.